Kalbin hep yarım kalsın kurt bakışım, her yerde beni düşün. Bu niyetle kapattık. Genel olarak da kolektif niyetine kapattık. Bakalım neler var. Çok dilekler dileyin. Hele ki dolunay zamanı geliyor ki o kadar dilekler dileyin ki böyle ellerinizi açmışsınız yağmur damlası gibi. Dileklerinizin olduğu, dualarınızın kabul olduğu, hayatınıza artık her yerden mutluluk geldiği. Evet, son iki yıldır çok sınandınız, çok üzüldünüz. Sanki diyorsunuz ya Deccal bir yıldı iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç beni çok yordu. Allah'ım çok bunaldım. Artık bu mutluluğu ben de hak ediyorum dediğiniz yerdesiniz. Çünkü ani sıkıntılar yaşanmış, aniden hayatınızda problemler olmuş. Neyi nasıl çözeceğinizi bilemediğiniz yerdesiniz. Bir yanınız çok karışık. Ne yapacağınızı tam bilemiyor. Ama diğer yandan da öyle bir durumdasınız ki artık o sıkıntılı yolların bittiği, artık problemlerin bittiği ve kendi hayatınıza tam olarak devam edeceğiniz bir döngüdesiniz. Zaten arkadaşlar burada çıkan en net şey isminde N, K, yuvarlak bir harf, R, M, H harflerinde birisi ağır derecede size yaptığı her şeyden pişman. Bunlar bu harfler olabilir ama olmayabilir de bu harfleri gördüm. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. Yani bu kişiyle ilgili yani e, araya giren üçüncü şahısların yok olduğu, üçüncü şahıslar yüzünden çok büyük sıkıntılar yaşamışsınız. E, sizi işte bir kişi var sizi e, çok seviyor. Gelmiş sizi binanın en üstüne, en yukarısına çıkarmış. Sizi o kadar böyle sevgiye boğmuş ki ama sonradan oradan daha hızlı bırakmış. Siz bunun yüzünüzden karşınıza çok kişi mi aldınız, küslükler, kırgınlıklar mı yaşadı? En çok üzüldüğünüz şey yaşadığınız hayal kırıklığı. Şu anda çok ikilemde kaldığınız bir durumdasınız. Neyi nasıl çözsem diye diyorsunuz ama bir kapılar açılmış. Bakın bir kapı kapanıyor ama yerine on tane birden hayırlı kapı açılıyor. Artık bu mutlulukları hızlı şekilde yaşayıp huzura kavuşmaya hazır mısınız? Hayatınızda öyle bir döngü olacak ki olmaz, gelmez, bunu yaşamam, ya artık bunun pişmanlığı olmaz dediğiniz birinin ağır derecede size yaptığı pişmanlığı göreceksiniz. Zaten hayatınıza iki vadede önemli bir yön veriyorsunuz. Alacağınız her karar sizi bir huzura eriştirecek. Alacağınız her karar sizi bir mutluluğa eriştirecek. Zaten Ne yaşadıysanız öncelikle bir huzur bulacaksınız. Öncelikle bir artık bunun içinden çıktım diyeceksiniz ve bir anda döngülere, bir anda zafer noktalarına Allah'ın izniyle ulaşıyorsunuz. Şu anda kafanızda bir taç var. Büyük bir taç. Artık sizin ödüllere geleceğiniz bir zaman. Zaten sürekli ya bir baş ağrısı ya şuralarınızda diş ağrıları, bir eklem ağrıları, kesinlikle üzerinize bir şeyler yapılmış, ağır nazar olmuş ama bunların temizlendiği, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döneri yaşamaya hazır olun. Nazardan dolayı ya da yapılan şeylerden dolayı ağır derecede sıkıntılar da olsa siz öyle bir döngü yaşayacaksınız ki artık maddi manevi anlamda evraksal olaylar hazırlanıyor. Bunlara artık bir mutlulukla seyretmeye hazır mısınız? Ve şunu söyleyeyim, e, şurada tam kervan gibi böyle deve, parasal anlamda büyük deve kervanı gibi böyle beklersiniz de o ödülleri, anahtarınız bakın şu avcunuza yana yana geliyor. Size artık mutlulukla geliyor. Bu huzuru almaya hazır mısınız? Bir dilek tutun bakalım, bir dilek tutun bakalım. Bakın iki büyük dilek, iki büyük dilek aklınızdan geçecek ard arda. Tek bir dilek dediniz ama İkinci de aklınızdan geldi geçti. İki dileğin tek dilekle hızlı bir şekilde birleşmesine, dileklerinizin olacağı döneme, her şeyi huzurla yaşamaya hazır olun. Kafanızda binlerce soru işareti var. Maskeler artık düşüyor. Bunları görmeye hazır olup kendi zaferinizi de ilan etmeye hazır mısınız?